Çoban çantası otu zayıflatır mı? Faydaları nelerdir? Çoban çantası bitkisinin dolaşım sisteminin ideal bir şekilde çalışması için birçok faydası bulunur. Şifa kaynağı çoban çantası bitkisi tansiyon dengeleyici etkisi vardır. Çoban çantası faydası ile özellikle kadınlara has rahatsızlıklarda etkili olabilir. Adet düzensizliğine iyi gelen bitki adet döneminde ortaya çıkan ağrıların hafifletilmesinde yardımcı olur. Bitkinin müsil etkisine sahip olduğu da eski zamanlardan beri bilinir. Bu nedenle kabızlıkla ilgili şikayeti olanlar tarafından kullanılabilir. Basur problemi yaşayanların çektiği ağrıların azalmasında etkili olabilir. Su ile karıştırılarak hazırlanan oturma banyosu şeklinde de yararlanılabilen çoban çantasının hemoroidden kaynaklanan kanamaların hafifletilmesine de yardımcı olur. Menopoz dönemindeki kadınlar rahatlatıcı etkisi nedeniyle çoban çantası çayı tüketebilir. Bitkinin çayı soğuduktan sonra gargara olarak da kullanılabilir. Diş ağrılarını hafiflettiği düşünülen çay boğazla ilgili ağrılara da iyi gelmektedir. Kas sistemi ile ilgili olumlu etkileri bulunan çoban çantası bitkisi bazı kas rahatsızlıklarının giderilmesine de yardımcı olur. Çoban çantası olumlu etkileriyle bilinse de ölçülü bir şekilde kullanılması büyük önem taşır. Alerjik reaksiyonlar ya da olumsuz etkilerle karşılaşmamak için çoban çantasını kullanmadan önce doktorunuza danışmanızda fayda var.